Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Bugün sizlere akne izleri, akne skarlarında dolgu uygulamasını anlatacağım. Akne izi, akne skarları, çukurlar, yüzümüzde akne sonrası oluşan küçük çukurcuklar, izler ve buna bağlı ortaya çıkan o deforme görünümü düzeltmek için size daha önce fraksiyonel lazer teknolojileriyle ilgili bilgiler vermiştim. Fraksiyonel lazeri biz mutlaka akne izlerinde kullanıyoruz. Akne skarının tedavisinde fraksiyonel lazeri daha önceki videolarımda eğer izlemediyseniz izleyin. Erbium glass lazer, erbium yak lazer, karbondioksit lazer, altın iğne tedavileri çok değerli. Ve bunların kombinasyonu daha değerli. O yüzden bu hastalarımızda ben mutlaka doğru kombinasyonu seanslar halinde yapıyorum ve onları olabilecek maksimum yüksekliğe çıkarmak için gayrette bulunuyorum. Ama şunu unutmayın, akne izi tedavisinde yüzde yüz sonuç diye bir şey zaten yok. Eğer yüzde elli ile yüzde yetmiş arası bir düzelme sağlıyorsak bu çok büyük bir başarıdır. Ama bu yüzde elli ve yetmişin üstüne nasıl çıkabiliriz? İşte bizler buna kafa yoruyoruz. İşte bu noktada dolgu uygulaması da devreye giriyor. Peki dolgu uygulamasının yeri nedir? Nasıl yapılıyor? Şimdi arkadaşlar, fraksiyonel lazerlerle veya altın iğneyle hastanın ihtiyacı varsa subsizyon dediğimiz içeri girip oradaki yapışıklıkları açarak biz seanslar halinde bu bölgedeki derin çukurları, o derinliğini yavaş yavaş yükseltiyoruz. Yani derin bir oyuk gibiyken, bir kepçe gibiyken düşünün, yavaş yavaş kaşık gibi hale geliyor. Derinliği azalıyor. Bu azalan derinlik yavaş yavaş bazı akne izlerinde neredeyse tama yakın bir düzelme sağlıyor ama bazılarında hafif çukurlar kalabiliyor. İşte biz burada hastanın ihtiyacı varsa ilaveten dolgu uyguluyoruz. Hyaluronik asit dolgular, kolajen içerikli dolgular ve kalsiyum hidroksiapatit içeren dolgular bu tür izlerin tedavisinde kullanılabilir. Ama burada anahtar nokta şu. Dolguyu yaparken mutlaka çıplak gözle, yani hastamız burada biz zaten yoğun ışık altında çalışıyoruz ama çalışırken o ışık bile gözümüz, insan gözünün algılamasında o çukurların derinliğini algılamada tam bir gerçekçi efekt vermeyebiliyor. Bunu daha da gerçekçi olarak görebilmek için tepeden kontrast verecek şekilde bir ekstra ışık tutuyoruz. Tepeden kontrast ışık vurarak oradaki skar dokularının, yani o çukurların derinliğini çok daha net görür hale geliyoruz ve oranın tam hedefine dolgumuzu uyguluyoruz. Ve çok daha doğru, çok daha gerçekçi bir toparlama sağlayıp o bölgede zaten yol aldığımız, zaten derinliğini yükseltmiş olduğumuz o çukuru artık deriyle aynı seviyeye çıkması konusunda bu sefer dolgunun desteğini alıyoruz. İşte burada dolgu altın değerinde.
Ama dolgu derken tekrar söylüyorum. Dolgunun ne olduğu önemli değil. Önemli olan dolgu tekniğini uygun şekilde yapılması. Burada da o tepeden kontrast ışığı vererek yaptığınız zaman çok güzel sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Kendiniz bile inanamayacağınız yüzünüzde bir pürüzsüz görüntüyü, belki de daha önce hiç görmediğiniz o pürüzsüz görüntüye ulaşabilirsiniz. Burada ben aslında vurgulamak istediğim şey şu. Lütfen önceki videolarımda izlemediyseniz izleyin. Fraksiyonel lazerlerin çeşitlerini bilin. Fraksiyonel lazerlerin çeşitleriyle beraber hangi kombinasyonları kullanmak gerektiğini bilin ve ondan sonra belli bir noktaya geldikten sonra kalan, ihtiyacı kalan skarlarınız varsa, çukurlarınız varsa dolgu seçeneğini kafanıza yerleştirin. Dolgunun desteğini almak için de o kontrastlı ışık altında o dolgu uygulamasının da sonucundan faydalanın. Uzun süre çok rahat edersiniz. Şöyle söyleyeyim, genel olarak bir buçuk yıl, iki yıl dolgular kalır. Bir buçuk yıl sonra geldiğinizde bile hala örneğin o zaman yaptığımız, dolgu yaptığımız yerlerin yüzde altmış yetmişi hala da ihtiyaç olmayacak halde olur. Kalan yüzde yirmi otuza küçük dokunuşlar yapılır ve sonra bir daha bir iki yıl götürürsünüz ve belki de sonrasında ihtiyacınız kalmaz. Böyle değerli bir işlem. Bunun yeri tek başına dolgu değildir. Tabii ki akne izlerinde dolgu en son belli bir kıvama, belli bir noktaya getirdikten sonra yapılacak bir işlemdir. Ama yeri de apayrı bir yerdedir. Bunu da biliyor olmanız çok önemli. Fraksiyonel lazer sonrası akne izlerinde dolgu uygulamasında yerini bilirseniz kendinizin ihtiyacını doğru konumlandırırsınız. Doğru zamanda doğru işlerle çok güzel sonuçlara ulaşırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz hala lütfen abone olun. Beni izlemeye devam edin.